Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Abone olursanız, like atıyorsanız ve bildirim açarsanız çok çok sevinirim. Hadi gir. Heh, girdi. Direkt şuraya şeye bir girse. Lan almayacağım, almayacağım. Almayacağım. Şunu alacağım. Şunu alayım. Tamam arkadaşlar. Tam şuraları toplayalım. Tek seçelim, bir, bir değiştirelim. Bir, bir basalım bir. Ne alalım? Burada bu alalım arkadaşlar. Şunu öldürelim. Şunu öldürsek kötü olur diye düşünüyorum. Çünkü oradan gelmemiş. Orada can dolduruyor ki. Neyse dalmayalım. Lan bu ne? Orada bir şey çıktı arkadaşlar. Onu bilenler yoruma yazsın. Abi bak şuraya. Patlar inşallah sana. Max. Abi, dördüncü olduk. Arkadaşlar son çıkış. Biraz da atacağım. Arkadaşlar şunu şunu değiştirelim hep. Yani konuyu zannederken şey yapmayın. Oradan gelirsiniz. Neyse arkadaşlar şimdi bu oynayalım. En çok bin kupaya yakın en çok hangi karakter var onun için bin kupa yapmaya çalışıyorum. Oluyor.
Buldum arkadaşlar. Buradaki Edgar. Hadi bundaki Edgar'da iki üç tur attıktan sonra videoyu kapatacağım. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Çok iyi. Dünyanın doğduk. İlkten de ölmeyelim abi ya. Ben şunu alayım kaçayım. Arkadaşlar Amber geliyor. Şuraya girdim valla. Gelsin gelsin gelsin. O beni oradan gördü de. Görmemiş. Gelmiyor, ben kaçayım. Gel. Onu arkadaşlar, arkadaşlar öldük ya. Beşinci olduk. Bu inşallah düşmez. Düşmedi. Gidelim. Arkadaşlar. Girelim girelim yorum. Arkadaşlar hiç yorum atmıyorsunuz ama şu an bütün videolarım çocuğu, çocuklara özel olduğu için ama bir tek o kişi videolarım şey olduğu için, çocuklara özel olmadığı için. Arkadaşlar biraz da yorum atın ya. Artık çocuklara özel video atmayacağım. Hop. Kaç. Abi oraya gidecek biliyorum. Oradaki yükleri gördü ya. Gel. Arkadaşlar pusuyu gördünüz. Şuradan zıplayalım. Tam iki Edgar. Gel kardeş. C R yedi gel. Gel Cristiano. Gel. Çağlar. Abi şurada da. C R aldım onu. Alamamış arkadaşlar. Geber. Aa arkadaşlar neti alacak hani. Ha arkadaşlar şurası cam veriyormuş bana. Daha yeni öğrendim. Arkadaşlar öldük ya. Öldük arkadaşlar. Kapıyı kapatıp geleyim. Şöyle kalsın. Arkadaşlar.
dört yüz kupa eğer bunu beş yüz kupa yapabilir miyiz? Bence yaparız ya. Bu videoluk yaparız. Evet. Short da çekeceğim. Sadece bir tane short videom var. O da Hadime kar yağdı diye. Anam kaç kaç vallahi kaç. Şşş. Sıkıştık. Arkadaşlar dokuzuncu oldum. İnşallah kupa düşmemiştir. Düştü arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu son maç. Aram, fut aram. Ya. Şansım. O kaç abi ya. Ah teşekkürler, beni buraya attın. Deniz F B. Şimdi şöyle ben üstüne atlayayım. Gebersin. Abi gel. Ben gönder oraya ya. Gönderme de. Kerem. Ya kardeş. Bak bu ismi ne belli değil. Arkadaşlar şunu kırayım. Kırdık. Arkadaşlar atladım buraya da şunu aldık. Çünkü diğer tarafa gitti. Şansıma. Neyse alalım hadi. Atla ya. Fut ararım. Abi gel. Fut ararım. Orada gebersin. Arkadaşlar üçüncü olduk. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olursanız, like etseniz ve bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Şunu da alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay.